Şimdi mikrofonlarımız sokakta dolaştı. Bir bakalım sana neler söylemişler.
Yeter, yeter, yeter. Sana bana dünyanın mucizesi payına düşer. Yarı yoldan dönmek işin bahanesi.
İnsanlar şarkıları dinlerken o şarkıda kendisini bulması gerekir. Sen bunu bizim yerimize çok iyi yapıyorsun. Biz senin şarkılarını dinlerken o şarkıda kendimizi bulduğumuz için defalarca defalarca sıkılmadan dinliyoruz. En sevdiğim şarkın yabancı Bedik versiyonu. Bu efsane olmuş zaten.
3 sene önce seninle tanıştığımda küçücük bir kızdım. Şimdi genç kız oldum. Senin sayende gitara başladım. Hatta hatırlarsan sana gitarımı imzalatmıştım. Senin sayende çok çok güzel dostluklarım oldu. Sana çok teşekkür ederim. Yeni yılını kutluyorum. Ayrıca konserlerinden çok büyük keyif alıyorum ama sevgili kaybımı söylemiyorsun. Seni çok seviyorum.
Sıla, yeni ay albümün olmak üzere bütün albümlerini satın aldım. Seni bayılarak dinliyorum. Sahne performansın harika. Başarılarının devamını diliyorum.
Sen benim bütün ideallerimin başında duran kişisin. Senin sayende tüm hayallerime yavaş yavaş yaklaşıyorum. En büyük örneği sayende blog açtım, blog yazıyorum. İleride yazar olmak istiyorum. Her şey senin sayende oldu. Senin şarkı sözlerin, Efe abiyle yaptığın müzikler hepsi beni çok mutlu ediyor ve moral veriyor. En kötü günümde bile. İyi ki varsın. Ailemden birisin.
2008'den bu yana seninle beraberiz, seninle mutluyuz. Bestelerin, şarkıların, her şey süper, 10 numara. Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda süper bir konser vermiştin. Ve İstanbul'da bir tane bile konserini kaçırmadım. Seninle eğleniyorum, seninle coşuyorum, seninle mutlu oluyorum, seninle ağlıyorum. Her şey seninle güzel.
Çizgini hiç bozmadın, bizleri hiç yanıltmadın. Şarkılarınla, bestelerinle her zaman bir numarasın. 2014 yılını zirvede kapatan bir kadının fanıyım. İnşallah 2015 yılı da aynı şekilde olacak. Senin Harbiye'deki malum performansını çok seviyorum. İnşallah bizler için tekrar söylersin.
Ben seni çok yakından takip eden bir müzik severim. Yazdığın sözlerde kendimi buluyorum. Her şarkını slow olsun, hareketli olsun çok beğenerek dinliyorum. Sen bizlere hitap ediyorsun. Sen bizi çok yakından anlıyorsun. Yazdığın müziklerden olsun, yazdığın sözlerden olsun. Başarılarının devamını diliyorum.
Sıla benim hayatımdaki en güzel dönüm noktası oldu. Şöyle ki müziğe başladım sayesinde. Tanıdığım ilk aylarda ben dedim ki bu işi yapacağım. Sıla da benim idolüm dedim. Ve daha sonra gitara başladım. Şu anda da konservatuvara hazırlanıyorum. Sıla bize her zaman hem şarkılarında hem röportajlarında inandığınız bir şey varsa sakın vazgeçmeyin demişti. Ben de Sıla'yla şarkı söylemek istiyorum ve asla vazgeçmeyeceğim.
Senin gibi edebiyata olan düşkünlüğüm çok fazla ve senin hayalin olan aslında yazarlığı bir bakıma yapıyorum diyebilirim.
Senin şarkılarınla beraber senin şarkıların bana ilham veriyor ve bu şekilde yazılarımı yazıyorum.
Özüme sözüme döndüm. Doğruyu yanlışı gördüm. Ağaçtan çıkmamış yerinden. Aslan gibi geri döndüm.
Özüme sözüme döndüm. Doğruyu yanlışı gördüm. Ah, can çıkmamış yerinde. Ah.